Teşekkür ederim.
Sigara. Çabuk çabuk. Al. Sinan! Sinan! Kahvaltıya gelsene.
Uzatma Mine.
Ama neden? Uydurursun bir şeyler.
Uydurmak istemiyorum, tamam mı? Kahvaltıya gelmek de istemiyorum. Bak, pervasız davranıyorsun. Çok şey bekliyorsun benden, tamam mı? Bitti. Bitti, tamam mı? Bir maceraydı, bitti.
Sinan, bunu yapamazsın.
Benim suçum yok, tamam mı? Hem sigortaları atan sendin. Bitti.
Koy bakalım. Aferin kızıma. Hadi otur. Otur bir tane. Hı. Canım. Yumurta yiyeceğiz değil mi?
Hı hı.
Tamam. Servisimizi de yapalım. İstiyor musun bundan? Hı. Sinan, iyi misin?
İyiyim. Çok iyiyim.
Ver.
O... Özür dilerim. İkinizden de.
Neden? Ne oldu ki? Yoksa çorapları yatağın altına mı attın yine?
Çok ihmal ettim ikinizi de. Şöyle diyorum. Uzunca bir tatile çıksak ha? Ne dersiniz?
Yaşasın!
<laughs>
Hadi oturun sofraya.
Hadi bakalım. Hoppala. Otur hayatım.
Al bakalım.
Yapma kızım ya. Yine mi saklanıyorsun sen? Ama bak işimiz var daha. Hadi oyalama beni. Selin. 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 Selin!
Ne? Selin mi? Ama baktın mı iyice her yere? Tamam, tamam hemen geliyorum ben.
Bütün bahçeyi araştırmanızı istiyorum. Hiçbir ayrıntıyı atlamayın, her tarafı. Hadi bakalım.
Tamam.
Tamam. Bitiyor mu?
Hı hı.
Bir an içeri gitmiştim. Orada oynuyordu.
Tamam canım, bulacağız, merak etme.
Çocuğun bir fotoğrafını almamız gerekiyor.
Tabii.
Getirir misiniz?
Biz genel bir araştırma başlatacağız. Bu arada siz herhangi bir bilgiye ulaşırsanız haber verin bize.
Teşekkür ederim.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Tamamsa gidelim çocuklar.
Peki efendim.
Çok üzüldüm, inanın Sinan Bey. Canım benim. Canım benim. Kim bilir nerededir şimdi.
Hiç düşmanımız yok. Bizi sevmeyen biri yok. Ne istediler küçük kızımdan? Ne?
Evet. Yok.
Ne bu be? Ne işin var senin burada?
Senin bebek var. Çocuk var senin. Kızın var. Pırıl pırıl. Çok da güzel. Pırıl pırıl çocuk var senin.
Tabii ya. Polis ara hemen.
Ne oldu Sinan, nereye?
Söyle kızım nerede? Söyle! Kızım nerede? Allah'ın delisi söyle! Söyle kızım nerede? Söyle kızım nerede? Söyle! Manyak herif! Manyak herif! Kızım nerede? Kızım nerede? Yürü polise öteceksin. Yürü! Yürü polise öteceksin. Yürü! Yürü!
Bir şeyler yemeniz lazım. Dayanıklı olmanız. Mücadeleyi sürdürmeniz lazım.
Yapma Mine. Hiç halim yok. Zahmet etme boş yere.
Ne zahmeti canım. Kardeş sayılırız biz. Olur mu?
Alo.
Komiser Nejat Sinan Bey.
Evet. Buldunuz mu?
Maalesef hayır. Bu akli dengesi bozuk çocuk. Hani sizin yakaladığınız. Sorguladık. Uzmanlar filan da baktı ama ilgisi yokmuş gibi görünüyor.
Ama nasıl olur?
Lütfen sakin olun. Bir gelişme olursa arayacağım sizi. İyi günler.
Sinan'la ilk zamanlar epey sorun yaşadık. Bazen tamam artık buraya kadarmış derdim. Ama Selin'in doğumu mucize gibiydi sanki. Sanki aramızda kopan bir şeyi tekrar bağladı Selin. Kırılan vazoyu yapıştırırsın ya. Bugün nereye gideceksin?
Bilmiyorum. Ama gerekirse ömrümün sonuna kadar arayacağım onu.
Sinan. Hala yok değil mi bir haber?
Hayır yok.
Ben de çok üzülüyorum. Sinan. Sinan, bana gel.
Ne?
Tamamen. Benim ol artık.
Sen delisin.
Sizi bağlayan ortak bir şey de kalmadı artık. Yalan mı? Selin de yok artık.
Defol karşımdan. Defol! Manyak karı.
Benim ol artık.
Sen delisin.
Sizi bağlayan ortak bir şey de kalmadı artık. Yalan mı? Selin de yok artık. Selin de yok artık. Selin de yok artık. Selin de yok artık.
Sinan, ne oldu? Nereye?
Geleceğini biliyordum.
Çekil şuradan.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun dedim. Dur. Sinan. Bir dakika. Defol evimden. Delirdin mi sen? Defol. Defol evimden. Defol evimden. Defol evimden dedim sana, defol. Defol dedim sana.
Seni gebertmemi ister misin ha? Senin kızım. Yavrum. Bitti kızım. Bitti.
Baba. Gitmeyin. Gidemezsin.
Cafer. Ben sana haksızlık ettim. Çok pişmanım. Ve çok üzgünüm.
Merhaba.
Evet. Sen de öylesin. Sen de pırıl pırılsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.